Bakalım takipçilerimizden gelen...
Bir nasıldı?
İzledik ya oğlum beraber.
Ne, bunun konsepti ne?
Oğlum takipçilerimiz bizim repliklerimizi, one setleri kendileri söylüyorlar ya.
Bana böyle bir şey gelmedi.
Nasıl gelmedi amına koyayım ya?
Bana artık gibi.
Hani Didem...
Ben niye replik söylemedim?
Of.
Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Evet, yavaş yavaş buluşmaya geldik ama topuklu giydiğim için ayaklarım çok ağrıyor. Ah, e, ayağımı burktum. Hey, siz beni beklemeyin. Yolunuza devam edin. Tamam tamam. Hey dostum, ne oldu ayağına? Tamam, sen sakin olsana, şimdi şu ruju al ve yavaşça götüne sok. <laughs> Ama buraya kadar benimle beraber gelip bir yol arkadaşı olup adeta bana. Şimdi bu ruju al götüne sok kısmında beni yalnız bırakman hafiften kalbimi kırdı. Onu da söyleyeyim sevgili Beste. Evet ayıcık.
Paket olsak da sıkıntı yok amına koyayım. İki tane tokat atar çayımıza çorbamıza bakarız.
Melkor is God. Bir de şöyle düşün.
Yağlı, insanlar, sinirlenince gerçek yüzlerini gösterir ya.
Yağlı insanlar Onlar,
Onlar da ilk kez gerçek yüzlerini görmüş oldukları için ilk buluşma olabilir.
<laughs> Yağlı insanlar. Ya nasıl bu kadar salak olabilirim ya? Yani sabahın saat kaçıydı acaba? O belki o yüzden.
Bir de şöyle düşün Yagi.
Yagi.
Yağlı, insanlar ne amına koyayım.
Yağlı
Yağlı insan ne oluyor?
Ya adam Adam şöyle bir şey yazmış.
Yagi yazmış.
Yağız'a biz Yagi diyoruz ya.
Ha.
Adam şey yazmış. Bir de şöyle düşün Yagi. Virgül. İnsanlarla ilgili bir şey söylüyordu.
Ha.
Tamam, insan diye başlıyor. Ben de onu şey diye okuyorum. Bir de şöyle düşün. Yağlı insanlar diye okuyorum.
Sabah sabah, sabah biz iyice bok yemişiz ya.
Seviyorum. Sevmeden bir ilişki yürür mü? Yürümez. Ama karı kokuyor. Gitmek istemiyorum.
Kanka bir daha ölürsen sikerim ama lan böyle işi.
Efe gerekli siniri verememişsin. Gerekli siniri verememişsin.
Sosyal mesafeyi koruyalım. Korumayanların.
Ya ne sarhoş lan? Bununla ilk halinden ne olur amına koyayım? Bir de sarhoş olmuş ya. Bir de alkol içmiş amına koyayım. Kardeşim tipini unutmak için mi alkol içtin?
Ha bu yedinci ayın yirmi yedisinde Cenab-ı Hak tarafından iradesi
eline alınan balıkçı Turgut Reis'in yeğeni küfürbaz Haydo'ya üç gün kötü söz söyleyip küfür etmediği takdirde bütün mirası kalacaktır. Ha bu üç gün içinde ne küfür edersen not edeceğim ya. Üç tane hakkım var.
Ulan köpek, madem böyle şeylerin vardı niye söylemiyorsun köpek?
Ben Büyücü'ye çok teşekkür ederim bu delikanlı için, beni koruduğu için. Çok teşekkür ediyorum. Artı olarak şunu da söylemeye devam ediyorum. Beni korumaya devam et dostum. Çünkü üstüme gelmeye devam edecekler. Teşekkür ederim.
<laughs> Güzel olmuş. Müge Anlı'yı canlandıran çocuk vibe'ı aldım bu videodan.
Senin Allah'ın yok mu yarın? Gözü yüksekte benim bir kuru aşkım var. Kuru aşkı demişken kuru fasulye mi? Chat.
Bunu hatırlıyor musun? Çok net hatırlıyorum.
Yemin ederim, Yemin ederim hatırlamıyordum biliyor musun?
O kadar gereksiz.
Yok mu yarın? Gözü yüksekte benim bir kuru aşkım var. Kuru aşkı demişken kuru fasulye mi? Chat.
Annen noob senin. Annen noob. Hatta söyle noob star'a katılsın da şampiyon yapayım anneni.
Bunu da hatırlıyorum.
Ben gerçekten rezalet bir insanım ya.
Çocuk noob yazdı.
Ben gerçekten rezalet bir insanım ya.
Yavaş.
Annen noob senin. Annen noob. Hatta söyle noob star'a katılsın da şampiyon yapayım anneni.
Sen manyak mısın ya? Allah Allah, Allah. Bize aşkı memnu yaşatıyor. Hayatta kalma oyunun içinde.
Kanka zıplayıp R ikiye basmaktan başka ne yapayım ben? Bu kolu götüme mi sokacağım amına koyayım?
Evet arkadaşlar, ta Almanya Almanyalardan üşenmemiş bize video çekmiş. Ezel abi çok teşekkür ederim.
Bize aşkı memnu yaşatıyor. Hayatta kalma oyunun içinde.
Kanka zıplayıp R ikiye basmaktan başka ne yapayım ben? Bu kolu götüme mi sokacağım amına koyayım?
Sus. Sus be. Sus ya. Aa, ne boş konuştu ya. Yarım saattir konuşuyor. İzle izle bitmedi. altı dakika on yedi saniye. Ulan biz senin hakkında bizim videoda iki dakika muhabbet etmedik. Ne konuştun altı dakika? Kanka susmadım. Beynim çürüdü be. Alo.
Evet, Esra en sevdiği repliği canlandırmış.
Her şey aynı yere bağlama artık.
Her şey aynı yere bağlama artık.
Kanka zıplayıp R iki atmaktan başka ne yapayım ben? Bu kolu götüme mi sokacağım amına koyayım? Ne yapmam gerekiyor amına koyayım?
Önce Berkcan Güven geldi burada Batman savundu. Mustafa Emre Yıldız savunmadım. Mustafa Emre Yıldız savunmadım. Savundun. Çıkar göster alçak puş.
Ben madem dayıyım, yeğenlerimin her şeyinden sorumluyum.
Ruh hastası.
Bu hareketi yapamadım.
Bir tanesiniz benden de size kalp. Çok teşekkürler.
Ah canım modum Büşra.
Arkadaşlar çok teşekkür ediyorum Part iki için. Ee, gerçekten unuttuğum Efe Uygaç e, repliklerini bana hatırlattığınız için de ayrıca teşekkür ediyorum. Cansınız bir tanesiniz chat, benden de size kalp. Hadi bakalım.